Ölmüş anamdan ne istiyorsun lan şerefsiz? Ahlaksız. Delikanlıysan gel lan karşıma çık. İstediğin yere ben geleyim be. Recep Tayyip Erdoğan, durdur bunları. Bu şerefsizleri durdur. Fahrettin Altun, en ufak şeyde hemen suç duyurusunda bulunuyorsunuz. Ben milletvekiliyim. Benden önce o hakimin, savcının benim hakkımı koruması gerekiyor. Ben millet adına görev yapıyorum. Bakar mısın ordu hakimi Kaan Esen'e? Benim anama küfredene berat vermiş ya. Bana şerefsiz diyene berat vermiş. Benim şerefim senden yüz bin kere fazla hakim. Yüz bin kere senden daha şerefliyim. O beratını al da sen başına çal. Allah da bunun hesabını soracak. Kul da bunun hesabını soracak. Hakikaten ceberrutsunuz be. Savcı ceza vermezsen Allah belanı versin. Hakim ceza vermezseniz Allah belanızı versin. Benim anama küfrediyor. Namusuma şerefime küfrediyor. Ordu hakimi Kaan Esen. Neye göre berat verdin? Hangi vicdana göre berat verdin? Benim anama hakaret eden bu namussuza nasıl beraat verdin? Adalet Bakanı Yılmaz Tunç. Adaletiniz bu mu sizin? Yazıklar olsun adaletinize. İdam vermezseniz namertsiniz. Zindanlara atmazsanız namertsiniz. Ordu hakimi Kaan Esen, sana bunun hesabını sormazsam Allah canımı alsın benim. Bana bu hakareti eden, anama eşime küfreden şerefsize nasıl beraat verdin? Utanmaz adam. Böyle bir ceberrutluk yok. Yeter artık. Yeter. Recep Tayyip Erdoğan. Duy sesimi duy. Anama küfredene beraat veriyor hakimin. Ordu hakimi Kaan Esen. Sana yazıklar olsun. Adaletin bu mu senin? Bu mu sizin adaletiniz? Bizim anamızı düzde mi buldunuz lan? Bizim namusumuz düzde mi? Bizim şerefimiz, onurumuz düzde mi? A K P'nin hakimi savcısı değil. Allah'ın adamı olun. Adaletli olun. Hukukun adamı olun. Hesap sorulmayacağını zannediyorsun değil mi? Bir gün olur hesap vallahi de verirsin, billahi de verirsin. Seni en azından Allah'a havale ediyorum. Allah senden bunu misli misli çıkarsın hakim. Zoruma gitti ya, böyle bir şey var mı ya?
Gitmez mi? Tabii ki gider Cemal Bey.
Anama ölmüş anama küfrediyor ya. Bu hakim de berat veriyor, adı Kaan Esen. Yılmaz Tunç bana dava açtın değil mi? Sonuna kadar takip et davanı. Bildiğin cezayı ver. Ama benim anama küfredene, berat veren bu hakimden hesap sormazsan yazıklar olsun. H S K sana da yazıklar olsun. Böyle bir şey yok ya. Siyaset yapıyoruz diye, Recep Tayyip Erdoğan'a zulme karşı çıkıyoruz diye, millet adına konuşuyoruz diye, anamıza avradımıza küfredene